Fakir çalsa hırsız diyoruz. Zengin çalsa yolsuzluk. Bak bak. Fakir kız peşinde koşunca sapık, zengin koşunca çapkın, playboy. Kavramlar bile kişiye göre değişiyor. Fakirin gayrimeşru çocuğu olduğu zaman üç harfli bir kelime. Başı P, sonu C, ortada İ harfi. Ama zenginin bir gayrimeşru çocuğu olunca yasak aşkın meyvesi. Allah Allah. Fakir ameliyat oluyor, zengin operasyon geçirdi. Fakir bayılıyor, zengine inme iniyor. Fakir ölüyor, dey ki falan öldü. Zengin hayata gözlerini kapadı. Fakir evini yapıyor, diyor ki fakir evini tadilat yapıyor, zengin restore yapıyor. Fakir ağlıyor, zengin gözyaşlarını tutamıyor. Kavramlarımız bile kişiye göre, karşımızdakinin konumuna göre değişti değerli kardeşlerim benim.